Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyoruz. Gerekli noktalarda da sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanımızın K Y K yurtları ile ilgili yapmış olduğu önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman K Y K yurtlarındaki tesislerimizde asansörlerimize karekod koyacağız. Herkes karekodu okutarak asansörün tüm bakım sürecini görebilecek şeklindeki açıklamasını bizlerle paylaşmaktadırlar. Biliyorsunuz ki öncesinde kötü bir olay yaşamıştık. Ardından bazı K Y K yurtlarında birkaç kez asansör arızası yaşandığı bizlerle paylaşılmıştı. Bu şekilde bir uygulamanın hayata geçirileceği bizlerle paylaşılmaktadır. Yeni uygulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? K Y K yurtlarınızda bir eksiklik var mı? Asansörlerle ilgili herhangi bir problem yaşıyor musunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Güncel açıklamalar yapıldıkça da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.